Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir ham madde videosuyla karşınızdayım. Umarım öncelikle iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz narçıl, daha doğrusu tagua bitkisinin çekirdeği. Bizim tabirimizde narçıl. Arkadaşlar bugünkü konumuz narçıl nedir? Nasıl bir bitkidir? Nerelerde yetişir? Tesbihi nasıl yapılır? Bunun gibi konuları işleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar narçıl biliyorsunuzdur, bilmiyorum, birkaç videomda da değindim, bilgisini de verdim. Hatta yine benim en sevdiğim ham maddelerinin en başında gelen bir ham madde. Benim sıralamamda biliyorsunuz önceden çekim sıralaması yaptım. Orada en üst kukadan sonra hatta ikinci olarak ben narçılı değerlendirdim. Bunun da tabii sebepleri var. Ben çok seviyorum bu arada narçılı. Aynı zamanda da manevi olarak da seviyorum. Onları değineceğiz. Onları anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar narçıla, daha doğrusu narçıla bitkisel fil dişi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de fil dişine benzediği için çok benziyor gerçekten yapısı. Ondan sonra tespih yapıldığı zaman yan yana koyduğunuz zaman gerçekten çok benziyor. Nereden yetişiyor? Öncelikle onları değinelim arkadaşlar. Tagua Güney Amerika'daki tropikal ormanlarda, yani çoğu ham maddenin olduğu gibi tropikal ormanlarda yetişiyor ve bir palmiye ağacının doğal yemişi diyebiliriz arkadaşlar. Ağacın meyvesinin çekirdeği diyebiliriz. Yani bu ağaç yaklaşık 20 yılda büyüyor ve 100 sene, aşağı yukarı 100 sene bu narçıl meyvesini veriyor arkadaşlar. Bunun meyvesinin de çekirdeğini ne yapıyorlar? İşte kurutuyorlar. Önce topluyorlar, meyvesinden çıkarıyorlar. Sonra kurutuyorlar ve bu şekilde bu hale getiriliyor. Daha sonra bunu süs eşyası, düğme, çeşitli malzemelerde işte biz tesbih olarak kullanıyoruz. Ne zaman kullanılmaya başlanmış? Öncelikle ona biraz bahsedeyim ondan. 1800 yıllarda arkadaşlar narçıl kullanılmaya başlanmış. Daha çok düğme yapımında, zar, bıçak sapı, satranç taşları gibi yaygın olarak süs eşyası yapımında kullanılmış. Fil dişine çok benzediği ve o dönemlerde de artık fil dişi yasaklandığı için, yani fillerin avlanıp işte dişlerinin kullanıp çeşitli objeler yapıldığı yasaklandığı için narçıl arkadaşlar o zaman yasak daha çok kullanılmaya başlanmış fil dişinin yasaklandığından sonra. Tabii o zamanlar nasıl diyeyim, plastik malzemeler olmadığı için ve daha çok işte sertliği ve cila tutumu, aynı zamanda da renklerin lekleklendirme olanağı çok yüksek olduğu için narçıl kullanılmaya başlamış. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. O zaman Amerika piyasasının, düğme piyasasının daha doğrusu %20'si narçıldan yapılıyormuş.
O kadar çok kullanılıyormuş yani. Daha sonra arkadaşlar galalit, bakalit, katalin gibi yapay malzemeler çıktıktan sonra biraz daha düşmüş kullanımı. Çünkü bunun fiyatı daha yüksekmiş o zamanlar. O zamanlar işte galalit, katalin dediğimiz işte yapay malzemeler, bakalit gibi yapay malzemeler bulunmuş ve biraz daha fiyatı düşük olduğu için diğer işte bu obje yapımında, düğme yapımında, bıçak sapı, çatal bıçak sapı ve bir de iletkenliği birazcık daha yanmaz özellikliği biraz daha fazla olduğu için onlar kullanılmaya başlanmış. Ama yine de devam edilmiş kullanılmaya. Daha çok süs eşyası olarak kullanılmaya devam edilmiş. İşte obje olarak kullanılmaya devam edilmiş ama devam edilmiş ve halen de devam ediliyor. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede arkadaşlar fil dişine benziyor. Yani bunun hem normal ham maddesi hem de tesbih yapıldığında inanılmaz derecede fil dişine benzediği için bu çok kullanılmış. Ve bir de tabii yani şöyle söyleyeyim, fil dişi dünyada kullanılan en iyi malzemelerden birisi arkadaşlar. Yani görsel olarak gerçekten inanılmaz derecede süs eşyasında ve takı yapımında kullanılan bir malzeme. Narçıl da bulunduğu zaman bakmışlar inanılmaz derecede hem yapısı hem cila tutumu ve kullanım şekli fil dişine çok benzediği için ondan kaynaklı olarak da narçıl da kullanılmaya başlanmış. Tabi burada bunu kullanırken de çeşitli tabi bunların faydaları olmuş. Nedir? Mesela en başta hayvanların katledilmesi engellenmiş, azaltılmış diyebilirim. Daha sonra kaçak yollarla biliyorsunuz yine yapılıyor. Halen yapıldığı bile söyleniyor. Ama sonuçta bir engelleme var. Yani narçıl sayesinde çoğu hayvan telef olmaktan kurtulmuş. Ve bir hani manevi faydası da bu benim için narçılın. Yani bu narçıl daha çok işte dediğim gibi hani obje yapımında, önceden düğme yapımında kullanılıyormuş. İşte şu anda da süs eşyası olarak arkadaşlar çok kullanılıyor. Yani şu anda bunun çıkarılan yerler işte Güney Amerika'nın tropikal ormanları, Ekvator tarafında, Kolombiya, Solomon Adaları gibi yerlerde çok çıkarılıyor ve oranın ticari olarak da oranın halkının ticari geçim kaynağı gibi bir şey. Yani orada çok çıkarılıp ve bunlar ithal ediliyor. Biz de oradan alıyoruz. Bizim ülkemizde de arkadaşlar bu yaklaşık 20-30 senedir biliniyor. Onun öncesinde çok fazla bilinmiyormuş. Yani vardır mutlaka da o da nedir? İşte bu tür objelerden büyük ihtimalle yapılıyordu ve ithalatı yoktu. Ama daha sonradan bunlar da artık ülkemize de girmeye başladı ve şu anda da yeterince geliyor ve kullanıyoruz. Ama gerçekten malzemesi de yani çok ucuz değil, öyle söyleyeyim. Bunun da işte nedenleri biliyorsunuz, hani kargo ücretidir, işte gelme ücreti, nakliye ücreti diyebiliriz. Aynı zamanda da işte oradan alındığı zaman bunlar sonuçta arkadaşlar insanlar tarafından toplanıp bir şekilde Kurutuluyor. Ondan sonra o şekilde hani gönderiliyor ve bunun kuruma süresi de nereden baksanız bir aya yakın falan sürdüğü söyleniyor. Ondan dolayı da tabii maliyetleri artıyor. Arkadaşlar bitkisel fil dişi deniyor. Yani yurt dışında da buna bitkisel fil dişi deniyor. Dediğimiz gibi işte bunun fil dişine çok benzediği için ondan kaynaklı olarak da bitkisel fil dişi olarak anılıyor. Bütün dünyada bu şekilde alınıyor. Bundan dolayı da çok da seviliyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle yani o kadar çok benziyor ki arkadaşlar fil dişine. Yani çok yakın. Yani fark edemiyorsunuz yani. Tabii yani bunu biz fark ederiz ama yine de gerçekten inanılmaz derecede çok benziyor. Hem damar yapısı benziyor hem kendisi benziyor. Bunlar fil dişi mesela. Bunlar narçıl ve çok benziyor. Ve ondan kaynaklı olarak da süs eşyası yapımında çok kullanılmış. Şimdi arkadaşlar ülkemizde biliyorsunuz yani bunu satanlar var, tesbihini yapıp satanlar var ama şimdi bunları anlatırken şöyle kullanıyorlar. Daha doğrusu bunun Hindistan cevizinin kurutulmuş, daha doğrusu Hindistan cevizinin sütünün kurutulmuş halinden bahsediyorlar. Ve bunun Hindistan cevizi olmamışından bahsediyor. Yani olmamış hali olduğundan bahsediyorlar. Değil. Yani değil. Narçıl kendine has bir tagua ağacı ve onun da meyvesinin çekirdeği. Palmiyegillerden arkadaş bu ağaç, arkadaşlar bu ağaç palmiyegillerden türünden bir ağaç ve onun da meyvesi. Bunlar böyle şöyle şu şekilde dörtlü şekilde bir meyvenin içerisinde bulunuyorlar. Şu şekilde bunun etrafı meyveyle kaplı. Sonra bunları çıkarıyorlar. Hatta bunları yeniliyor bir de arkadaşlar. Çıkarıp kurutup bu hale getiriyorlar ve süs eşyası kullanılıyor. Dediğim gibi bu ilk şeyden çıkarıldığında, meyvesinden çıkarıldığında yenilebiliyor. Çok besleyici bir şey mi? Değildir. Yani onu zaten oradakiler de söylüyor. Yani ama çok açlık, kıtlık zamanında yenildiği biliniyor. Hindistan cevizi kadar besleyici bir çekirdek değil. Yani öyle söyleyeyim. Ama yenilebilir bir özelliği var. Sonra kurutulduğu zaman inanılmaz derecede çok sertleşiyor. Ve bu sertleştiği zaman da bu tür işte tesbihlere, objelere yapılıyor. Arkadaşlar o zaman ki yani eski zamanlarda daha doğrusu mesela atıyorum yerli Kolombiyalı kabileler Tagua takanların barış ve uyum içinde yaşama yeteneğini bahşeden doğuştan bir enerjiye sahip olduğuna inanıyorlarmış. Ve yerliler tagua takan insanların uyum içinde yaşayacaklarını, etrafındaki insanlarla uyum içinde yaşayacaklarını ve her zaman aile ve arkadaşları tarafından sevileceklerine inanıyorlarmış. Ve ondan kaynaklı da Her kabilenin her üyesinin boynunda mutlaka bir tagua kolyesi varmış. Aynı zamanda da çekim kuvveti çok yüksekmiş bunun ve romantik enerjisi nedeniyle dişiyi temsil ediyormuş arkadaşlar. Yani tagua dişiyi temsil ediyormuş. Ondan dolayı da oradaki kabileler herkesin boynunda, Kolombiya tarafındaki kabilelerin hepsi herkesin boynunda tagua'dan yapılan, narçıldan yapılan bir kolye varmış. Ve çok da severlermiş oradakiler. Halen öyle seviliyormuş. Ve internette baktığınız zaman yabancı sitelerde çok var. Yani bununla ilgili süs eşyası ve ona çok boyuyorlar bu arada. Renklendiriyorlar. Renkli şekilde satıyorlar. Ya da işte renksiz obje olarak satıyorlar. Ya da biz bu şekilde meyvesini alarak tespihe çeviriyoruz. Ondan da kaynaklı da dediğim gibi arkadaşlar çok seviliyor. Yani benim burada en çok hoşuma giden yani yönlerinden birisi dediğim gibi fil dişinin artık kullanım bunun sayesinde azalmış olması ve o insanlar, o hayvanların katledilmiyor olması, bundan kaynaklı olarak da çok önemli bir bence ham madde. Aynı zamanda da arkadaşlar inanılmaz güzel tespihleri oluyor. Yani gördüğünüz gibi çekimi inanılmaz derecede güzel. Benim çekim sıralamamda en iyi çekim, tesbih çekim sıralamamda Narçıl 2 numara arkadaşlar. Kuka'dan sonra 2 numara. Gerçekten çok güzel çekim oluyor ve bu arkadaşlar şöyle göstereyim sıralama olarak. İlk önce yaptığınız zaman şu şekilde bembeyaz oluyor. Daha sonra yavaş yavaş hafiften bu şekilde kahverengiye dönüyor. Daha sonra arkadaşlar şu mesela benim eski tespihlerimden birisidir. Eski yaptığım narçıllardan birisidir. Bakın yavaş yavaş kahverengiye dönmüş ve dönüyor da. Daha sonra bu renge geliyor arkadaşlar. Bu renk oluyor. Yani kahverengiye dönüyor. Beyazdan kahverengiye dönüyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şu renk mamut dişi rengi. Yani mamut dişi de hemen hemen bu renge geliyor. Toprak altında bulunduğu için, eski olduğu için bu şekilde tespihleri çıkıyor mamutun da. Çok benziyor. Yani fil dişine, mamuta çok benziyor gerçekten. Ve damar yapısı da çok benziyor. Mesela bunda da böyle hafif hafif damarlar var. Narçıl'da da. Aynı zamanda da biliyorsunuz fil dişinde de var. Yani dediğim gibi çok mutluyum. Yani ben bu meyvenin bulunup da bu şekilde tesbih olmasını sağlayanlar yani çok güzel bir şey yapmışlar. Çünkü gerçekten hani fillerin katledilmesini engelliyor arkadaşlar bu. Yani bunun böyle de bir özelliği var ve bizim için de en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar çok güzel çekimi var. Çok güzel ve çektikçe de bu malzeme parlıyor ve çekimi daha da güzelleşiyor. Yani her tip tespihi çok güzel oluyor ve çekim de çok güzel oluyor ve arkadaşlar mutlaka edinin. Yani bakın şöyle kuka kombinli yapılan tesbihimiz var. Mutlaka narçıl bir koleksiyonunuzda olsun. Elinize aldığınız zaman zaten çok anlayacaksınız malzemenin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar çekim güzel olduğunu anlayacaksınız. Uygun fiyatlara da satılıyor arkadaşlar narçıllar. Yani usta işçilikleri de var, makine işçilikleri de var. Uygun fiyatlara da var. Kuka gibi aynı. Yani Kuka'da da biliyorsunuz. Kuka'da da her tür fiyatta kuka var. Narçıl'da da aynı şekilde yine uygun fiyata narçıl tesbihler var. Mutlaka edinmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir malzeme. Aynı zamanda da arkadaşlar narçılın eldeki bakteriyi alma özelliği de var. Yani bunu çektiğiniz zaman elinizdeki kuka gibi mikropları öldürme ve antioksidan özelliği var. Eldeki derileri yenilediği söyleniyor. Yani böyle bir özelliği de olduğu söyleniyor. Yani bunu çektiğiniz zaman elinizdeki deriler yenilendiği söyleniyor. Onun öyle de bir özelliği var. Ve dediğim gibi hani o yörenin insanları bunun kutsal bir malzeme olduğunu düşünmüşler. Ve herkes boynunda mutlaka narçılı bulundurmuş, takmış ve halen de takıyorlar. Biz bunu arkadaşlar şu şekilde bakın bu şekilde bunu kesiyoruz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Şöyle deliyoruz ve şeye takıp tornaya takıp işliyoruz. Çok güzel bir malzeme. Dediğim gibi mutlaka arkadaşlar edinmenizi isterim. Tekrar tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu malzeme narçıl Hindistan cevizle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani Hindistan cevizinin işte kurutulmuş sütü, özü ya da olmamış hali falan deniyor. Öyle bir şey yok. Narçıl kendine has bir ağacın meyvesinin çekirdeği. Ve şöyle söyleyeyim, dünyanın en büyük meyvelerinden birisi diye söyleniyor. Ondan dolayı da zaten biliyorsunuz bakın çekirdekleri de büyük büyük çıkıyor. Arkadaşlar dediğim gibi hani narçıl benim için çok önemli bir malzeme ve ben bütün videolarımda da hemen hemen bütün top 5'lerde de neredeyse narçıl var. Çok seviyorum, çok güzel. Siz de edinin. Narçılla alakalı size aktarabileceğim bilgiler bunlar. Yine merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz ya da temin etmek istediğiniz malzemelerle ilgili istediğiniz durumlar olursa yorumlara yazın. Yardımcı olurum her konuda. Hem tesbih konusunda hem malzeme konusunda elimden geldiğince yardımcı olurum. Sonuçta yani illa tesbih yapılacak diye bir şey yok. Bunlardan süs eşyaları da yapılıyor. Çeşitli objeler de yapılıyor. Yapabilirsiniz yani uğraşabilirsiniz. Eğer öyle o tür şeyleriniz varsa, el işçiliğiniz varsa uğraşabilirsiniz. Malzeme konusunda da elimden geldiğince benim kendi aldığım, kendi üzerine kar koymadan aldığım fiyatlarla malzemeleri yardımcı olurum. Yani temin edebilirim. Yapamasam, ben de olmasa bile alabileceğiniz yerlerin ben bilgisini veririm. Oradan da alabilirsiniz. Yine beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanda tekrardan yeni videolarla karşınıza çıkacağım. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.